Merhaba arkadaşlar. Ben Nihat Dönmez. Nihat Dönmez Konut Sitesi Yönetimleri Akademisi'ne hoş geldiniz. Site yönetimlerinde sıkça sorulan 100 soruyu cevaplamak üzere bir video serisine girdik. Bu soruları sektörün sahaya yönelik yazılmış tek temel kitabı Site Yönetimleri Temel Kitap ve onun alt detay kitabı olan 10 kitap üzerinden seslendiriyorum. Bu kitaba arkaraf.com, kutluyayını.com'da Nihat Dönmez aratarak ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda site yönetimlerine çalışma kılavuzu oluşturmak. Arkadaşlar, site yönetimleri adından anlaşılacağı gibi yönetimler bütünüdür. Sitelerde iki tip yönetim vardır. Yapısal yönetim, hizmet yönetimi. Yapısal yönetim dediğimiz kat mülkiyet kanunu madde 27'den başlayıp toplu yapıya girmiyorum. 45. maddeye kadar süren toplu yapı dahil 25 tane maddenin içerdiği hukuki, mali, idari, sosyal yapısal bir yönetimin kat malikler kurulu ve onun seçtiği, vekil kıldığı, daha doğrusu vekil kıldığı yönetici denetçi üzerinden yürütülmesidir. Bir de hizmet yönetimi var. Bu ne? Siteyi daha güvenli, daha bakımlı, daha temiz, sakinlerin kendini özel hissedebileceği bir yaşam alanı üzerinden emlak değeri sürdürülebilir olan bir atmosferde tutmak. Bu da ne? Site saha hizmetleri. Sitelerde kararlar kat malikler kurulu alır. Yönetici icra eder, saha elemanlar uygular. Ama sitelerde tüzel kişiliği yok. Bir yönetici atanıyor, istifa edebiliyor, ayrılabiliyor. Site müdürü dediğimiz yani büyük sermaye site müdürü, temizlik departmanı, teknik departmanı, peyzaj departmanı, güvenlik departmanı. Bunlar geliyor. Zaten yönetici de yönetici olmak zorunda değil. Yani yönetici vasfı taşımak zorunda değil. Yani herhangi bir balik şey yapıyor. Stratejik olarak ne yapıyor? İşte sorumluluğu alıyor. İşte daha doğrusu sorumluluk, görev ve hakları alıyor. Ama sahayı nasıl yönetecek? Güvenlik firması geliyor. Bir bakıyorsunuz güvenli yaşam alanı değil, güvenlikli yaşam alanı kuruyor. Bunlar yani ne demek istediğimi profesörler anlar ama size açıklayayım. Yani kalkıyor, sitenin güvenliği güvenlik firmasına teslim ediyor. Edilmez. Edilmez. Sitenin güvenlik elemanı kendi yöneticisine hesap verir. O zaman ne yapmak lazım? Bir tane site yönetimi çalışma kılavuzu hazırlamak lazım. Sahaya yönelik. Ne yazmış? Güvenlik, temizlik, teknik, peyzaj, muhasebe, iletişim. Ne bu? Personel, malzeme, eğitim, organizasyon.
Personel nedir ki? Onu eğitip ekip yapacaksın. Malzeme nedir ki? Onu personelle beraber eğitip ekipman yapacaksın. Eğitimin kendisi nedir ki? Sıklık aralıklarını belirleyip alışkanlık yapacaksın. Prosedür nedir ki? Takip edip standartlar yapacaksın. Buna ne yöneticinin vakti var, ne de aldığınız site müdürünün öyle bir kaygısı var, ne de güvenlik firmasının böyle bir detay amatörlüğü var. Ben zaten profesyonel lafından bir şey anlamıyorum. Profesyonel okuyorsun, sözlük mözlük anlamda bakıyorsun. Geçimini yaptığı iş mi? Yani adam bu işi para karşılığı yapıyorsa ya böyle profesyonellik yok. Profesyonellik nedir biliyor musunuz? Su gibi olmak. Hangi kaba konursan o kabı doldurmak. Yani gaz olmak gibi değil. Boşluk bırakmayacaksın. Katı olmak gibi değil. Şekle girmemiz değil. Evet, bunlar filift videolar. Ben sizlere önerim şu: site yönetimi çalışma kılavuzu hazırlayın. Bundan sonraki, yani bir sonraki videoda da bunun içeriğini anlatacağım. Böyle bir şey hazırlarsanız o siteye yönetici, denetici kim gelirse gelsin. Bakın ne yazıyor? Hukuki, mali, idari, sosyal. Altta ne yazıyor? Personel, malzeme, eğitim, prosedür. Yani hukuki, idari, sosyal bir yapı. Personel, malzeme, eğitim, prosedürden oluşan bir organizasyonda sitenin sakinler memnuniyetini üzerinden emlak değerini artırmak. Sitedeki mülklerin emlak değeri enflasyonla artıyor. Malzeme fiyatlarından dolayı artıyor. Dövizdeki farktan dolayı artıyor. Övünmek zorundayız. Çünkü çaba sarf ettik. Avrupa konutları. Arada bir yol geçiyor. Karşıda başka bir markalı konut var. Burada biz varız. Süleyman Çetinsaya'nın vizyonu tabii. Bizi buldu. Geldik Atakent 1 hariç. Oturuma yönelik imalat yaptık. Oturuma yönelik yönetim planı yaptık. Aidatlara gidin sorun. Ne kadar düşük. Esasında gider avansları düşük değil. Gider avanslarının maliklere düşen payı düşük. Giderler az değil. Giderlerin maliyeti az. Bak, profesyonellik bu cümlenin içinde saklı. Profesyonellik işini aşkla yapmak. İşine odaklanmak.
Yani felsefe yapalım. Yani bize emredilen çalışmak, kazanmak değil. Yani o gelir. Çalışmak. Eğitimin tek rakibi meraktır. Meraktan başına onlar gelmez. Merak eğitimin tek rakibidir. Merak ettik, inceledik, eğledik. Çünkü bir baktık siteler kaosta. Adam geliyor, ben avukatım diyor. Ne demek avukat? Hakimin karşısında iki avukat çıkıyor, birisi kaybediyor. Kaybetmeyen ne? Mevzuat. Yanlış hesap kürsüden dönüyor. Kürsüyü solladı, üst mahkemeden dönüyor. Ama kanunluk esası var. Burada kanun maddeleri var. He, o ayrı. Bir de gel sahaya bakalım. Yani ne diyor? Kanun site yönetimi pirinç pilavıdır. Bulgur yapamazsın. Mevzuata aykırı. Bulgur dernek diyelim. Ha, lezzetine gelelim. Tamam, pirinç pilavı. Hakim dedi ki pirinç pilavı yapmışsınız, tamam, bir sorun yok. Ama acaba sakin ne diyor? Sakin ne yapıyor? Allah belanı versin mi diyor. Yapısal yönetim kurmuşsun. Öde kardeşim malik sakin. Ödemiyorsun, icraya ver. Allah belanı versin diyor. Allah belanı versin diyor. Bu cümle yani ağır bir şey ya. O zaman ne yapacaksın? Site yönetimi çalışma kılavuzu oluşturacaksın. Kim, ne zaman, neyi, nerede yapacak? Yönetici değilsin, denetçi değilsin, site müdürü değilsin, temizlik elemanı değilsin. Alacaksın bunun içine sokacaksın adamı, karantinaya alacaksın. Karantinaya alacaksın, tertemiz içeri alacaksın. Eğer böyle kılavuzun yoksa herkes kendi kültürünü getirir. Herkes kendi çalışma tarzını getirir. O site yöneticisi böyle parmağında oynatırlar. Kötü anlamda söylemiyorum. Profesyonel ya. Güvenlik firması gelmiş. Böyle böyle böyle. Temizlik gelmiş. Böyle böyle böyle. Al arkadaş. Sen iş görensin, ben işverenim. Sen işini iyi yapacaksın. İşini nasıl yapacağını demiyorum bak. İyi yap. Hangi işi yapacağını ben sana söyleyeceğim. Sen iyi yap. Burada hepsi var. Hemen bundan sonraki videoda da bunun içeriğini anlatacağım. Bu bir gider kalemi değil, yatırım kalemidir. Teşekkür ederim.